Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesim dön herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kova burçlarına özel kapattım. Kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi niyetiyle kapattım. Aklınızdaki kişinin Şubat ayı boyunca duygu durumuyla alakalı sizlere öngörü yapabilmeyi diliyorum. Umuyorum ki fincan size güzel, hayırlı şeyler söyler ve her ne duymak istiyorsanız onları duyarsınız sevgili kovalar. Ayrıca hemen elimde gördüğünüz gibi yine işaret kartlarım var. Bu süreçte sizlere işaret olsun diye bir tane de kart çekeceğiz ve çıkan kartı da fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Hemen şöyle fincanımın arkasına bıraktım. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa aklınızdaki kişi niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açıyorum sevgili kovalar. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde lütfen sadece gönül bağı kurduğunuz biri ya da birileri düşünülmesin. Bu dargın olduğunuz, küs olduğunuz aile bireyiniz olabilir. Bu bir arkadaşınız olabilir. Yani her kimse aklınızdaki onun niyetiyle dinleyebilirsiniz. Şöyle anlayan arkadaşlar görsünler diye şöyle bir fincanı çeviriyorum. Sonrasında hemen yorumuma başlayacağım. Herkes gördüyse müsaadenizle ben başlayayım ki kimseyi de daha fazla sıkmış olmayalım. Şimdi sevgili kovalar çok net çıkan bir şeyle başlamak istiyorum ki bu aklınızdaki kişinin size çok yakın bir zamanda bir haberi olabilir. Yani Şubat ayında olacak yüksek ihtimalle ama hani belki ilk haftası gibi diyebilirim. Yani özellikle bakın bir küslük, bir dargınlık varsa bu aklınızdaki kişiyle, bunun altını çiziyorum. Bir küslük, yani böyle bir tripleşme, tavır, her neyse bunun adı. Size bu konuyla alakalı yani bir zeytin dalı, bir barışma amaçlı bir haber yollayabilir, kendi arayabilir, bir şekilde bazı mesajlar, üstü kapalı mesajlar verebilir. Örneğin hani sosyal medya üzerinden vesaire vesaire. Ama Şubat'ın ilk yarısında özellikle bu durumu yaşayacağınızı düşünüyorum sevgili kovalar. Genel anlamda zaten kimse bu aklınızdaki kişi dediğim gibi hayatınızda nasıl bir pozisyondaysa net olarak siz de onun aklındasınız. Yani bundan hiç şüpheniz olmasın. Herkes için söylüyorum bunu. Hani küslük, dargınlık olanlar için değil sadece, herkes için söylüyorum ki net olarak siz de aklındasınız.
Hani hiç böyle o da beni düşünüyor mu, o da işte vesaire aklına geliyor muyum gibi şeyler düşünmeyin. Net geliyorsunuz. Ama nedir ama? Burada şöyle durumlar da var sevgili kovalar. Yani bir böyle çarşı pazarda sizin için bir karışmış gibi. Yani genel anlamda sanki bu aklınızdaki insanla şu anda iletişiminiz yok gibi hissettiriyor bana bu fal. Şimdi genel bir fal olduğu için de tabii ki çok da böyle ayrıntıya giremiyorum. Elbette ki genellemek zorunda kalıyorum ama bana şu anda hissettirdiği bu. Yani aklınızdaki insanla şu an bir iletişim kopukluğu olduğu, küslük, dargınlık olmasa bile böyle bir iletişimde de bazı sıkıntılar olduğu yönünde. Ve sanki böyle aranıza bir şeyler girmiş gibi sevgili kovalar. Yani bakın mesela bu bir arkadaşınızsa sanki başka biri böyle bir sizin aranızı açmış gibi ya da işte gönül bağı kurduğunuz eşiniz, sevgiliniz vesaire hani böyle biri ise sizin için yine alakasız insanlar böyle onu biraz doldurmuş, sizi biraz doldurmuş ve böyle bir kopukluk yaşamanıza sebep olmuş gibi. Ama dediğim gibi böyle durumlar için özellikle <clears throat> çok yakın zamanda bir haberi olacağını söyleyebilirim. Bunun yanı sıra çok daha hayalleri olan, hayal gücü yüksek bir arkadaş <laughs> var burada ayrıca sevgili kovalar. Yani bu aklınızdaki insan boş bir insan değil aslında. Bazen öyle hissediyorsunuz, bazen öyle düşünüyorsunuz ama hakikaten hayalleri olan, istekleri olan, bu hayalleri gerçekleştirmek adına bazı çabalar veren, bazen vazgeçmekle ilerlemek arasında kalan ama her zaman vazgeçmeyi hiç, özür dilerim, vazgeçmeyi hiç düşünmeyen, her zaman ilerlemekten yana olan bir arkadaş. Güzel hayalleri var. Bu istekle, bu arzuyla da devam ederse hayallerine de kavuşacağını söyleyebilirim. Evet, elbette ki hani Şubat ayında mı olur? Olabilir. Şubat ayının sonuna kadar böyle durumlar da yaşayabilir. Ama en kötü bir sonraki ay Mart'ta falan bazı güzel gelişmeler de yaşayacak gibi duruyor bu hayalleriyle alakalı. Bir yolu olabilir. Böyle uzun yol da demek çok istemiyorum. Çok uzun bir yoldan bahsetmiyorum. Ama böyle bir şehir dışına yakın bir şehir bile olsa bir seyahat durumu da olabilir diyor bize burada fincan Şubat ayı ile alakalı. Şimdi biraz da tabağa bakalım ve her zaman olduğu gibi tabak akarken bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Ne diyoruz her zaman arkadaşlar genel açılımlarda? %100 nokta atışları her zaman yapamayabiliriz. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Böyle genel fallarda yükselen burcunuzu da dinlemeniz çok önemli.
Şimdi gördüğünüz gibi bakın tabak aktı. Herkes gördüyse, anlayan arkadaşlar fikir sahibi oldularsa ben hemen şöyle devam edeceğim. Hanesinin içi biraz sıkıntılı. Şimdi her kimle yaşıyorsa bu aklınızdaki insan, biraz böyle problemler var. Bazı hanedeki insanlarla bazı çatışmalar var, fikir ayrılıkları var. Mesela bir konu var. Ev halkını, bu aklınızdaki insanın ev halkını böyle ikiye bölmüş gibi. Bir uzlaşma çalışmaları da var ama aynı zamanda. Umarım uzlaşabilirler ama böyle bir Şubat ayı bu anlamda biraz böyle bir gergin olacak gibi görünüyor sevgili kovalar. Tabii ki hani negatif olarak söylediğim hiçbir şey kabul etmeyin siz ama hani evrene yollayın gitsin ama böyle bir durumda bana hissettirdi. Bunun yanı sıra hane dışından olan 3 tane insanı var mesela. Çok iyi niyetle yaklaşmıyorlar ama bu aklınızdaki insan bunların çok farkında değil. Hatta onları iyi bile biliyor diyebilirim. Ama özellikle bir tanesi var ki bu üç insanın arasından bir tanesi var ki hani derler ya yılanın başı diye. Hakikaten çok uğraşıyor. Çok çok uğraşıyor. Yani huzurunu bozmak için maddi manevi aile huzurunu, özel hayatındaki huzuru vesaire vesaire böyle çok çabalar veriyor ama bu aklınızdaki insan nedense bu insanın hiçbir şekilde farkına varamıyor gibi duruyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra mahkeme işi varsa, bakın özellikle mahkeme diyorum, güzel bir haberi olabilir. Yani böyle bir davalık durumu varsa, davalık durumları olanlar için konuşuyorum. Güzel bir haber alabilir bu mahkemeden. Hatta hem beklediğinden daha çabuk hem de belki ertelenir, karara bağlanmaz vesaire vesaire diye düşünürken, yani olumsuz düşünüyor olmasına rağmen kendi hakkında olumlu güzel bir haberi de olacak gibi duruyor mahkeme işi olanların Şubat ayında sevgili kovalar diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Zaten bilenler biliyor artık, alıştılar ki böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmiyorum. Çünkü ince ayrıntılara girip detaylarda boğulduğumuz zaman çok fazla insana hitap etmiş olmuyoruz. Çok net çıkan şeyleri yorumluyorum ki çok daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Şimdi arkadaşlar videonun başında sizlere işaret olsun diye biliyorsunuz ki bir tane kart çektim. Şimdi çıkan kartı sizler için okuyacağım, açacağım. Ama öncesinde her zaman olduğu gibi hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmalarını rica edeyim. Ve elbette ki videolarımı beğeniyorsanız Hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ve cesaret kartı gelmiş sizlere sevgili kovalar. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme diyor. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı burada almıştır diye düşünüyorum. Alması gereken işareti almıştır diye düşünüyorum. Varsa sizi üzen durumlar, kişiler, cesarete bakıyor biraz galiba onları hayatınızdan çıkarmak ve bu cesarette bulunun diyor size burada. Dediğim gibi herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Efendim, burada olduğunuz için öncelikle her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sonrasında bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.